Bir konuğumuz var aslında. Konuğumuz hazırsa alabiliriz şu anda. İlginç. Fark Yaratanları biliyorsunuz. 13 yıldır Fark Yaratanlar programını yapıyoruz. 13 sezondur. Ve de orada ilginç bir konuğum var. Bugün de Dünya Kekemeler Günü'ymüş bugün. 20 Ekim Dünya Kekemelik Farkındalık Günü. Kekele TV diye bir televizyon kanalı var, biliyor musunuz? Kekele TV. Bu yılki fark yaratanlarımızdan bir tanesi. 2019 yılında kurulmuş. Birazdan konuk alacağız. Seda merhaba, hoş geldin. Nasılsın görüşmeyeli?
Merhabalar, hoş bulduk. İyiyim, siz?
Çok teşekkür ederim. Bilmeyenler için Kekele TV'de tam olarak ne yapıyorsun? Anlatır mısın bize?
Tamam. Şöyle sizin de bahsettiğiniz gibi ben kekemeli olan birisiyim ve kekemelik alanında çalışıyorum. Kekele TV'de 2019 yılında 22 Ekim Dünya Kekemelik Farkındalık Günü'nde YouTube üzerinden hayata başladı. Kekele TV sunucusunun da diğer katılımcıların da kekeme olduğu bir farkındalık kanalı, bir dayanışma ağı diyebiliriz.
Kekemeliği nasıl tarif ediyorsun?
Yani şöyle, yani bilime göre kekemelik akıcılık bozukluğu ama bana sorarsanız böyle konuşmakla susmak arasında ince bir çizgi. İki taraflı da değilim çoğu zaman.
Nasıl tepkiler alıyorsun Seda? Peki, bu aslında hani herkesin biraz böyle halının altına ittiği bir durum. İnsanlar için de, özellikle kekeme olanlar için de çok zor. Hani bizim çocukken de sınıfımızda vardı.
Evet.
Çok böyle dalga geçilirdi. Yani şimdiki deyimiyle bullying yapılırdı yani çocuklara ve onlar da bilmezdik o zaman bullying ne, akran zorbalığını çok farkında olmazdık. Bu artık bir farkındalık yaratıyor musun? Sen bu özellikle televizyon kanalında bunu biraz daha anlatmaya çalışıyorsun herhalde, değil mi? Nasıl anlatmaya çalışıyorsun? Nelerle karşılaşıyorsun?
Ya şöyle, yani kekemelik çok boş bir alandı ve çok böyle yani suistimal edildi diyelim. Biz o boşluğu kekemeli olan bireyler olarak doldurduk. YouTube'da çok güncel bir mecra olduğu için biz burada birinci ağızdan kekemeliğin farklı farklı türlerini insanlara göstererek, hani sizin bildiğiniz gibi bir konu değil, zorbalık yapılacak bir konu değil, aslında gerçeği böyle diye birinci ağızdan göstererek anlatıyoruz. Şu anda da olduğu gibi.
Evet. Peki, seni takip etmek isteyenler nereden takip edecekler bu televizyonu? YouTube'dan, değil mi?
Aynen.
Peki. Seda, çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Başarılar dilerim yaptığın işte de.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum. Konuk aldığınız için.
Kendine iyi bak. Ne demek?
Sağ olun.